Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Şu ana kadar Flash'ta tüm sezonların baş kötüsü bir Speedster'dı. Ama C W'nun açıkladıklarına göre dördüncü sezonda işler değişecek. Bu önceki sezonlardaki Speedster'lar hep Barry'den daha hızlıydı ve kendilerinin hızlarını geçmesi için hep Barry'e bir neden verdiler. Barry böylece biraz daha tecrübeli ve hızlı şekilde dördüncü sezona kadar ulaştı. Ancak buradan sonra hızın yanına başka bir şey daha eklemesi gerekecek. Kimin ya da kimlerin sezonun kötüsü olacağı hakkında bazı tahminler var. Bunlardan ben üçünü ihtimali azdan fazlaya doğru anlatacağım. İlk olarak Killer Frost. Savitar olayı hala bir sonuca kavuşmadı ve daha yirmi beş Nisan'a kadar da kavuşmayacak. Herkes Caitlyn bir şekilde normale döner diye düşünse de buradan sonrası artık kalıcı olabilir. Karşımızda eski anılarından eser olmayan süper kötü bir Caitlyn yani Killer Frost olabilir. Fikrimi soracak olursanız bu benim istemediklerim arasında. İhtimal de az çünkü ekipte bir doktor ihtiyacı var. Ve önüne çıkan her doktora güvenilmiyor bu evrende. İkincisi Abra Kadabra. Daha yeni yeni gözükmeye başlayan karakterin ağzından seninle yıllardır düşmanız Flash lafını duymuştuk. Ve ardından bir bölümde yakalanmasını da tabi. Neyse bunu boş verin. Kesinlikle geri gelecektir. Hatta sezon finaline doğru bir daha karşımıza çıkacağı haberi paylaşılmıştı. Bu da Flash'ın sezonunda kötü olarak yer alabilecek karakterlerden olduğu için imkan yok değil. Üçüncüsü ve benim de en çok istediğim Rogue. C W tam olarak daha kötülerin kötüsünü çıkarmadı. Ancak buna çok fırsat yarattı. Captain Cold, Mirror Master, Weather Wizard ve daha fazlası. Genellikle tutarlı bir takım olmaktan ziyade bağımsız, haftanın ucubeleri olarak göründüler. Legends of Tomorrow'da ise Mick'in tekrar kötülere katılması, Captain Cold'un tekrar kötü olarak yeniden doğması ve fragmanda gözüken Mirror Master. Dördüncü sezonda çok düzenli bir takım olmasa da eskisinden daha takım gibi bir Rogue görme ihtimalimiz var. Ve bu üç sezonda hiç olmadı. O yüzden dördüncü sezon olmasa bile Rogue'u içeriğini kesinlikle değerlendireceklerdir. Ve ihtimalinin çok az olduğunu düşündüğüm bir karakter var. O yüzden onu listeye koymadım. Ama bahsedecek olursak Abracadabra'nın da söylediği Thinker yani Davoe. Ama bu karakter hakkında önümüzdeki bölümlerde gelişme olursa ve haber olursa, e, onun da videosunu kanalda bulabileceğinizden emin olabilirsiniz. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.